Bir adadan diğerine atladığınızı ve hiç bitmediğini hayal edin. Çünkü Endonezya'da on yedi binden fazla ada var. Endonezya sadece boyut olarak büyük değil, her şeyde büyük. iki yüz yetmiş milyondan fazla insanıyla dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesi. Canlı başkenti Cakarta, hareketli Java adasında yer alıyor. Ama Endonezya'nın gerçek sihri mi? Tamamen çeşitlilikle ilgili. Burada yüzlerce etnik grup ve dil bir araya geliyor, canlı bir kültürel doku oluşturuyor. Resmi dil Endonezyaca ama seyahat ederken düzinelerce daha fazlasını duyacaksınız. Endonezya ağırlıklı olarak Müslüman ama altı dini resmi olarak tanıyor. Bu yüzden herkes hoş karşılanır. Doğa severler hazır olun, yoğun tropikal ormanlar, çarpıcı volkanlar, rüya gibi plajlar ve hayat dolu mercan resifleri bulacaksınız. Akıl almaz güzelliğinin ötesinde Endonezya ekonomik bir güç merkezi, doğal kaynaklar, tarım ve yükselen bir dijital sahne açısından zengin. G yirminin gururlu bir üyesi olarak Endonezya Güneydoğu Asya'nın ve dünyanın geleceğini şekillendiriyor. Peki, biletinizi ne zaman alıyorsunuz?